Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Bayındır'ın ulemayı ve kıyası fukahayı inkar etmesi konu başlığımızla okumamıza devam ediyoruz. Hiç kimse kalkıp da mezheplere beşeri yapılar diyemez. Çünkü mezhep imamlarının yaptığı içtihat, kıyas, hakkında nas bulunan bir olayın hükmünün aralarındaki ortak illet sebebiyle naslarda hükmü geçmeyen bir olaya aktarılması işlemidir. Kıyas temelde iki meselenin şer'i hükmü arasında yapıldığından bu meselelerden hükmü bilinmeyen, hükmü bilinene ilhak edilerek bir hüküm tespitine gidilir. Kıyas bazen iki hadisenin arasını hükümde müsavi kılmak, bazen de hükmün bir olaydan başka bir olaya geçirilmesi şeklinde olur. Bu sebeple kaynaklarda kıyas işlemine ilhak, tesviye ve tadiye anlamları da verilmiştir. Kıyas bir anlamda da rey ve içtihat demektir. İmam Şafii de kıyası içtihat olarak tanımlar. Kıyası yapacak olan kişiler sıradan Müslümanlar değil, müçtehit seviyesindeki ulemadır. Ve ulema da Kur'an'da ve hadislerde medhu sena edilmektedir. Muhterem okuyucularımıza alimlerin dindeki önemini anlatan bir yazı sözü vererek burada kısa bir malumat aktarmakla yetinelim. Alimlerin önemine işaret eden şu ayet-i kerimeler, ulemayı hedef alan sapkınlara ciddi bir ders vermektedir. Ali İmran Suresi 18. ayette Mevla Teala, Allah, melekler ve ilim sahipleri ondan başka ilah olmadığına adaletle şahitlik ettiler. Ondan başka ilah yoktur. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Fatır Suresi 28. ayet-i kerimede kulları içinde Allah'tan ancak alimler korkar buyurulmaktadır. Dinde ihtilafları halletmede Allah ve Resulünden sonra başvurulan üçüncü merci ulul emr olup onların İslam'daki yeri de Nisa suresi 59. ayette anlatılır. Zira ulul emrin manalarından biri de ulema-i amilin, yani ilmiyle amel eden alimlerdir. Keza onların ihtilafları istinbat yoluyla, yani içtihat ederek çözeceklerine dair Nisa suresi 83. ayet de son derece çarpıcıdır. Yine ulemanın dinde ihtisas ve ruhsat sahibi oldukları da Kur'an'da anlatılmaktadır. Bu konuyla ilgili Ali İmran suresi 7. ayet-i kerimeye bakabilirsiniz. Bu konuda ayet ve hadislerden daha pek çok delil ortaya konabilir. Soruyoruz.
Kur'an İslam'ı iddiasıyla ortaya çıkan Bayındır ve onun gibiler, Kur'an'ın bu apaçık delilleri karşısında kendilerinde konuşacak takat bulabilirler mi? Muhammed Zahid el-Kevseri, mezhepsizlik dinsizliğin köprüsüdür der. Mezhepler İslam'ın birer gerçeğidir. İslam tarih boyunca hep bu mezhepler yoluyla yaşamıştır. İmanla ilgili olan konularda akaid mezhepleri, amelle ilgili konularda ameli, fıkhi mezhepler, nefis terbiyesi ve kalp tezkiyesi konularında ise tasavvufi meşrepler, İslam'ın Kur'an ve sünnet kaynaklı en temel müesseseleridir. Bu yapıyı bozmaya kalkışanlar İslam'ı tahrif etmiş, hatta kökünden yıkmış olurlar. Zahid el-Kevseri'nin bölüm başlığına koyduğumuz sözü üzerinde çok ama çok düşünülmesi gereken hikmet dolu bir tespittir. Bu konuda söz uzundur ama biz şu kadarını ifade edelim. Hak bir mezhebe tabi olmayan her kişi kendi heva ve hevesine uyarak Kur'an'ı da kendi reyiyle tefsir ederek sapmış olur. Bu sapkınlığın nereye varacağı, nerede duracağı hiçbir şekilde öngörülemez. Bu, kişinin imanını kaybederek küfre sürüklenmesi de ihtimal dahilindedir. Nitekim bu ihtimalin tahakkukuna günümüzde birçok tahrifatçı üzerinde şahit oluyoruz. Bir müçtehide tabi olmayı büyüklüklerine yediremeyenler, bilerek veya bilmeyerek kendilerini müçtehit seviyesine yükseltmiş olurlar. 2 milyara yaklaşmış Müslüman nüfusunun her birinin kendini müçtehit yerine koyduğunu düşünelim. Bu durumda dört mezhebi çok görenler, Müslümanların sayısınca mezheple karşı karşıya kalacaklardır. Bu şartlar altında tevhidden, birlik ve beraberlikten söz etmek mümkün olabilir mi? Elbette olamaz. Hatta böyle bir durumda Müslümanlar bir mescitte cemaatle bir vakit namaz kılacak kadar bile asgari müşterekte buluşamazlar. Bu durum ümmet çapındaki tevhidin yitirilmesidir. Önceki satırlarda ifade edildiği gibi Müslümanların bireysel bazda tevhid inancından uzaklaşmaları ise bundan çok daha vahim bir netice olacaktır. Görüldüğü gibi mezhepler iman, İslam ve istikametin korunmasında Kur'an ve sünnet ölçülerinin kıyamete kadar nesilden nesile bozulmadan aktarılmasında en büyük, en güçlü teminattırlar. Zamanın ve şartların değişmesiyle ortaya çıkacak yeni sorunların mezheplerin ortaya koyduğu müktesebatla çözümlenmesi mümkündür. Bunun için dinde reforma gerek yoktur. Kaldı ki dinde reform, dinin mahiyetini değiştireceğinden asla tevessül edilmemesi gereken bir sapkınlık yoludur.
İslam'ı bozmak isteyenler gelenek deyip küçümseyerek İslami müktesebatı tahrif etmek, zaafa uğratmak isteyenler bu heveslerinden asla vazgeçmeyeceklerdir. Mezhep ve meşrep ölçülerini tenkit ederek müesses dini güya yeniden inşaya kalkışanlar, İslam'ın tarif ettiği sırat-ı mustakim yolundan çok çok uzak olduklarını bilmelidirler. Sonuç: Bütün bu yazı boyunca anlattıklarımız Bayındır'ın doğru istikametten savruluşunun delilleridir. Onun mezhepler hakkındaki bu iddiaları bütün İslam ümmetini tahkir ve tezyiftir. Sünnet ve hadisleri alenen, Kur'an'ı da dolaylı manada tahriftir. Her fırsatta ifade ettiğimiz gibi o kendinde Kur'an'ı hiçbir ölçü tanımadan salt aklı, heva ve hevesiyle felsefi bir metin gibi yorumlama hakkı görmekte, bunun neticesi olarak da yeni bir din oluşturma konumunda bulunmaktadır. Evet, bilerek veya bilmeyerek yaptığı tam olarak budur. Kandilleri inkar edenlere cevaplar başlığıyla devam ediyoruz okumamıza. Günümüzde din reformistlerinin en belirgin özelliklerinden biri de kandil gecelerini inkar etmeleridir. Bu kimseler sadece Kadir Gecesi'ni kabul ederler. Çünkü bununla ilgili ayet var derler. Kur'an bize yeter sapkınlığında oldukları için hadisle gelen hiçbir bilgiye itibar etmezler. O zaman hemen soralım. İnkar ettikleri gecelerden biri olan Berat gecesiyle ilgili ayet yok mu? Evet, bu geceyle ilgili ayet de var. Duhan suresi 3 ve 4. ayetler, bunların da izahı gelecek. Peki bu ayetler Kur'an'dan değil mi? Neden bunu gündem etmiyorlar? Bu durum onların Kur'an'la çelişip çatıştıklarının da bir belgesidir. Diğer mübarek geceleri inkarlarının temel sebebine gelince, bu biz Kur'ancıyız, Kur'an'a bakarız diyenlerin dinde sadece Kur'an'ı kaynak kabul edip sünnet ve hadisleri dışlayanların ortak tutumudur. Çünkü diğer kandiller bize sünnet ve hadislerle müjdelenmiştir. Mesela Mevlid kandili Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerini, Regaib kandili rahmet, mağfiret ve af mevsimi olan 3 ayların manasına binaen Allahu Teala'nın o geceye rağbet edip değer vermesini, Miraç kandili Hz. Peygamber'den başkasına nasip olmayan en büyük lütfu ve mazhariyeti yani miracı esas alır.
Berat gecesi ise Kur'an'ın toplu halde dünya semasına indirildiği gecedir. Ve yukarıda belirtildiği gibi bu geceye ayetlerde de işaret edilir. Bu geceleri yok saymak yahut basite almak, bu gecelere anlam veren ve esas teşkil eden yüce hadiselere hürmetsizliğe sebep olacağından büyük tehlike arz eder. Hz. Peygamber'in bu gecelere verdiği önem ve bunların faziletiyle ilgili birçok hadis-i şerifi mevcuttur. Bu haberler kaynaklarımızda geniş yer tutup bu yöndeki 14 asırlık uygulama da ortadayken acaba kandil inkarcıları iş bu rivayet yeni çıktı kabilinden teraneleriyle ne yapmak istiyorlar? Yoksa yeni bir din oluşturma sevdasında mıdırlar? Basite alınıp yok kabul edilen mübarek gecelerin önem ve hikmetine kısaca temas edelim. Kandil geceleri, 3 aylar ve Regaib gecesi. Regaib Arapça regabe kökünden gelir. Rağbet edilen, arzulanan şey anlamında olup, 3 ayların ilki olan Recep ayının ilk cuma gecesine verilen addır. Bu geceye rağbet edilmesinin sebebi, rahmet, mağfiret ve af mevsimi olan mübarek 3 ayların ilki olan Recep'in ilk cuma gecesi olması ve Cenab-ı Hakk'ın bu gecenin değerini Resulullah'a haber vermesidir. Mukaddes zaman ve mekanlar Allah'ın değer vermesi ve bazı önemli hadiselerin o zaman ve mekanlarda cereyan etmesi sebebiyle efdaliyet kazanırlar. Üç ayların faziletiyle ilgili Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Recep Allah'ın ayıdır. Şaban benim ayımdır. Ramazan ise ümmetimin ayıdır. İzahı bir kitap hacmine sığmayacak kadar geniş olan bu hadis bir rahmet ve kurtuluş mesajı vermektedir. Ama bu kurtuluş fırsatına önem vermeyen kalbi paslı kimselere ne anlatılabilir ki? Yine Resulullah Efendimiz şu duasından üç aylara ulaşmanın büyük bir mazhariyet ve lütuf olduğunu anlıyoruz. Ey Rabbim! Bize Recep'i ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Amin. Evet, her ay, her gün, her saat Allah'ındır. Ama Allah bazı ay ve günlere özel önem verip bunları kulları için kurtuluş fırsatına çevirmişse buna hiç kimsenin söz söyleme hakkı olamaz. Bakınız şu hadis-i şerif rahmet mevsimlerindeki fırsat gecelerini ve o gecelerdeki faziletleri nasıl haber veriyor?
5 gece vardır ki onlarda yapılan dualar geri çevrilmez. Recep'in ilk cuma gecesi yani Regaib gecesi, Şaban'ın ortasında bulunan gece yani Berat gecesi, Cuma gecesi, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı geceleri. Görülüyor ki Allah ve Resulü bahsi geçen zamanlara önem veriyor. Bu zamanlarda yapılacak duaların geri çevrilmeyeceği haber veriliyor. Şimdi düşünelim. Hangi kul dualarının dünyevi ve uhrevi isteklerinin kabul olmasını istemez? Ama kandil inkarcıları sanki buna hiç ihtiyaçları yokmuş gibi Allah'ın fazl-ı keremiyle kullarına önemli zaman ve mekanlarda affetmesine beleş Müslümanlık diyorlar. Kur'ancı geçinen bu adamlara soralım. Kendini sanki işini garantiye almış gibi duadan ve tevazudan müstağni görmek, Allah'ın af ve rahmetine ipotek koymaya çalışmak Kur'an'ın neresinde yazıyor? Tam aksine Kur'an'da de ki duanız olmazsa Allah size ne diye kıymet versin buyurulmuyor mu? Regaib gecesinin de içinde olduğu Recep ayının ve bu aydaki ibadetlerin faziletine şu hadis-i şerif işaret ediyor. Recep'in ilk gününün orucu 3 senenin günahlarının kefaretidir. İkinci günün orucu 2 senenin, üçüncü gününki ise 1 senenin kefaretidir. Sonra her gün bir aylık bağışlanmadır. Resulullah Efendimiz 3 aylara ve içindeki mübarek gecelere çok önem vermiş. Ashabını bu yönde teşvik etmiş ve kendisi de bizzat tatbikini yapmıştır. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle diyor. Resulullah Recep ayında bazı yıllarda öyle oruç tutardı ki galiba hiç yemeyecek, ayın her gününde tutacak derdik. Bazı yıllarda da öyle yerdi ki galiba hiç tutmayacak derdik. Görülüyor ki en yüce kul olan Resulullah 3 aylara ve Regaib gecesine adı üstünde rağbet etmiş ve ümmetine de bu konuda örnek olmuştur. Kur'an'da da buyurulduğu gibi bizler için en güzel örnek, üsve-i hasene odur. Kur'an'ı Cibril-i Emin'den aldığı gibi noksansız ve hatasız tebliğ eden, gerektiği yerde lüzumu kadar açıklama yapan, emirleri tatbik eden, ibadetlerde öncü olan O'dur. O, bize Allah'ın gösterdiği emsalsiz, alternatifsiz örnektir. O halde bizi ibadetlerden, ilahi rahmetten, af ve mağfiret sebeplerine yapışmaktan men eden ve dini yaşamayı tenkit konusu yapan kandil inkarcıları bize asla örnek olamazlar. Bunlar olsa olsa bizi dalalet ve helake çağırırlar.
Mevlid Kandili. Mevlid Kandili, Hz. Peygamber'in doğduğu gece vesilesiyle itibar kazanmış mübarek bir gecedir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu, tevhidin şirke, nurun zulmete, hak ve adaletin batıl ve haksızlığa galebe çalması açısından beşeriyetin en büyük hadisesidir. O en büyük müjdecidir. Onun doğduğu geceyi basite almak kadar körlük ve nankörlük olabilir mi? 600 yılı aşkın bir süredir okuya geldiği Mevlid-i Şerif ile Mevlid Kandili'nin mana ve mesajını bir gecenin sınırlarından taşırarak doğumundan ölümüne, sünnetinden düğününe, hem neşesine hem hüznüne, hayatının her safhasına hakim kılmış bir milletin karşısına çıkıp onlara kandil mandil yok tarzı laflarla adeta azarlayan ve bu halleriyle de kabul görmeyi bekleyen insanlarda zerre kadar akıl olabilir mi? Batılı ateist ve materyalistler bile insanlık tarihinin gelmiş geçmiş en büyük devrimcisi Hazreti Muhammed'dir diyerek kendi açılarından bu büyük hakikati, yani onun insanlık tarihine olan tartışılmaz etkisini teslim, tasdik ve itiraf ederlerken, Mevlid Kandili dolayısıyla Hazreti Peygamber'i anmaktan ve ona salatü selam getirmekten rahatsız olan bir kalp ve kafa acaba neye ve kime hizmet ediyor dersiniz? Bu soru acilen cevap bekliyor. Bütün alemi tenvir eden, alemlere rahmet olan o Resulün doğumu vesilesiyle anılmasından, onun getirdiği mesajın gündem edilmesinden rahatsızlık duymak ne büyük nasipsizliktir. Hz. Peygamber'in doğduğu geceye hürmet etmenin, değer vermenin insana ne kazandıracağını gösteren belki de en ibretlik olay, Ebu Leheb'in azabının pazartesi günleri hafifletildiği yönündeki rivayetlerdir. Çünkü Ebu Leheb, Peygamberimizin dünyaya teşrif ettiği gece bir yeğenim oldu diye sevinmiş ve bunun şerefine cariyesi Süveybe'yi azat etmişti. Böyle mübarek bir geceden Ebu Leheb kadar olsun pay alamayanlar ne büyük bir nasipsizlik içindeler, doğrusu şaşılır. Elhasıl, Hz. Peygamber'in doğumu olayından rahatsız olanlar öncelikle kimin safında olduklarını düşünmelidirler. Bize gelince çatlasalar da patlasalar da onun doğumu münasebetiyle ve her zaman doya doya anacağız. Ona sayısız salatü selam getirerek onun ümmeti olmaktan şeref duymaya devam edeceğiz. Bu vesileyle hep beraber Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Miraç Kandili bahsiyle inşallah bir sonraki programda devam edelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun.